Bu akşamki misafirimiz Skoda Octavia iki bin on beş model araç. Aslında biz bu araca CarPlay kodlaması yaptık. Onu göstereceğim. Ee, üniteyi torpidodan söküp kodlamasını yapıp bir hafta sonra taktık. Çok basit aslında, şuradan göstereyim. Şöyle torpidoda bakın, bu araçlarımızda şöyle S D kart girişi olan bir ünite var. Şuradan kızakla çıkardık. Şurada bakın yerleri var. Çok basit. Hatta siz kendiniz <laughs> iki tane çay kaşığını keserek bile açabilirsiniz. Şuradan bu kızak çıkıyor. Arkasındaki bağlantı yerleri de çok kolay. Kodlamasını yapıyoruz. Herhangi bir lehim falan yapmadan, özellikle belirtiyorum çünkü lehimle yapanlar var. Ya da V A G grubu araçların herhangi birinin ünitesi nasıl sökülür? Bakın şu şekilde verev kesilmiş. Bak şöyle yaklaştırdığımda iki tane şeyimiz var. Malzememiz. Şöyle bastırıyorum. Hafifçe yoklayarak tabii ki. Öyle şak diye değil. Şunu da bastırdım. Hop, yukarı kaldırdım hafif. Geri çekiyorum. Geldi. Hatta şu yana geçip şöyle gösterebilirsin hocam. Şurada zoomlayıp yaklaşabilirsin. Şurada soketler var. Bir saniye alayım ben. Şurada soketlerimiz var. Bunları çıkaracağız. Ünitemizi kodlayacağız. dört beş gün sonra takıp torpidodaki ünitesine CarPlay kodlandı. Birazdan çok basit bir şekilde kızaklarından yerine oturtup testimizi yapacağız. Ve sonuç, bakın normalde Smart Link, yani bir hafta boyunca teybi kullanamıyorsunuz ama daha sonra takıyoruz. Bakın Smart Link için artık etkinleştirme kodu istemiyor. Abi sana zahmet telefonu takar mısın? Android telefonumuz. iPhone'da olur ama bazılarında şu slotun değişmesi gerekebiliyor iki bin on beş on altılarda. on yedide gerekmiyor. Bakın telefonumuzdan açılıyor şimdi. En önemli özelliklerimiz de tabii şey, e, Android Auto'da zaten direkt bakın Google haritaları açtı. Şöyle biraz zoomlamaya çalışıyorum. Yol tarifi mesela bakın şöyle. Milli Kütüphane yol tarifi.
Milli Kütüphane Başkanlığı, bulunduğunuz yerden arabayla yoğun trafikte üç dakika uzaklıkta.
Yani şimdi bunu video oynatmayı da karıştıranlar oluyor. Yani CarPlay açılımı şurada gördüğünüz uygulamaların kullanımına izin verir. Yani Android telefonun Android Auto'ya ya da iPhone'sa CarPlay'in izin verdiği şeyler. İşte haritalar, YouTube müzikte video yoktur mesela. Ne bileyim Skoda'nın kendi zaten uygulamaları şurada. Gördüğünüz gibi yani geri dönüş. Android Auto. Şöyle geleyim tekrar.
İşte hatırlatıcı. WhatsApp'ta mesajları okuyor muydu? Söylüyor mu? Yeni mesaj gelince okuyor sanırım gibi. E, ekstradan mesela haritaları çalışıyor ama navigatörü e, Yandex'i kurduğu halde e, desteklemiyor. Yani bu telefonun izin verdiği kadarıyla anlatmayacaktım ama anlatayım. Bu telefonu desteklediği için bakın biz burada e, YouTube'a alternatif e, bir programla video oynatma da sağladık. Videomun konusu bu değil aslında. Onu söyleyeyim. E, CarPlay açılımı ama şunu da göstereyim madem. Yani CarPlay demek video oynatma değildir arkadaşlar. Onu belirtmiş olayım. Reklamımız bitiyor. Eğer telefon Android ise biz bu alternatif YouTube'u açabiliyoruz.
Yar yar seni yaradan, ne güzel yaradan.
Kablolu telefonla bağlı. Müşterimize hayırlı olsun. İlker abi size de görüşünüzü sorayım.
Vallahi gayet memnunum abim.
<laughs>
Hızlıca halletti işimi.
Biraz bir hafta üniteyi beklediniz.
Söylediğinden bir gün erken teslim ettim.
<laughs> Evet, genelde biraz daha erken yapmaya çalışıyoruz.
Sö- Söylediğinden erken teslim ettin abi.
Herhangi bir arıza verdim abi ekranı.
Teşekkür ederim. Yok, herhangi bir sıkıntı falan yok.
Çalıştır mesela aracı da gösterelim abi. Zaten bizim işimiz şeyle, üniteyledir. Bakın ekranda da herhangi bir arıza yok.
Ha,
İlker Bey'e ve ne diyelim çocuklara hayırlı olsun. <laughs> Abi güle güle kullanın.
teşekkürler abi.
Bizim broşürü de göstereyim.
Sağ olasın.
Biz Ankara Balgat Çankaya One Way'de araçların gizli özelliklerini açıyoruz. Oto ekspertiz hizmetimiz de başladı. Bakın şuradaki marka modellere özellik açıyoruz. Gizli özellik broşürümüz. Şuradaki panomuzda göstereyim. Muhtelif özellikler var. Uzun uzun anlatmayacağım. Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçlara özellik açıyoruz. Ee, inanın telefon araması çok yoğun oluyor. Onun için WhatsApp'tan mesaj atarsanız daha kısa sürede dönerim size. sıfır beş yüz beş iki yüz altmış dört sıfır yedi seksen aracınızın marka, model ve yılını belirterek şu markalar olmak şartıyla Volkswagen, Seat, Skoda, Audi, Renault, Dacia, Ford, bir de hayalet kadranı olan e, Honda'lara da özellik açıyoruz. Ve son olarak B M W'lerin iki bin altı model ve üstüne de özellik açıyoruz. E, herkesi bekleriz. Bu CarPlay Android Auto için WhatsApp'tan yazın. E, ekran sürüm bilgisi isteyeceğim. Uygun olup olmadığının bilgisini veririm. Daha çok iki bin on beş ve on altı üstündeki teyplere açılıyor. Volkswagen, Seat, Skoda'ya açılıyor. Herkesi bekleriz.